Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Esirgiyen ve bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme, dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbimiz, dua edin, duanıza icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Rabbimiz, dualarımızı kabul edecek ancak ve ancak sensin. Allah'ım, bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugünün şerlerinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, ellerimizi açtık, dualarımıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle, bütün sıkıntılarından beri eyle, bütün zor imtihanlarını kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Esmaül Hüsna hürmetine senden istiyoruz ve niyaz ediyoruz. O güzel ismi şeriflerinin hakkı için dileklerimizi ihsan eyle, dualarımızı kabul eyle. Ey her şeyi işiten, Es-Semi' olan Yüce Rabbimiz, Es-Semi' ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. Rabbimiz, Es-Semi' ismi şerifin hürmetine gizli ve aşikar bütün kusurlarımızı, bütün hatalarımızı, günahlarımızı bağışla.
Ey her şeyi gören, El-Basir olan Rabbimiz, El-Basir ismi şerifin hürmetine senden niyaz ediyoruz. Rabbimiz, görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Ey her şeyde, her işte hikmet ve adaletle hükmeden, her şeye hakim olan, El-Hakem olan Yüce Rabbimiz, Rabbimiz, El-Hakem ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. El-Hakem ismi şerifin hürmetine senden niyaz ediyoruz. Bütün zorluklarımızı, davalarımızı, meşakkatlerimizi El-Hakem ismi şerifin hürmetine kolay eyle. Ahirette hesabını kolay veren müminlerinden eyle bizleri. Ey son derece adaletli olan, El-Adl olan Rabbimiz, El-Adl ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Birbirimiz aramızda adaletli olarak hükmetmeyi ve adil insanlarla karşılaşmayı bize nasip eyle. Ey işlerin bütün inceliklerini bilen, El-Latif olan Yüce Rabbimiz, El-Latif ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Kulluğumuzda her daim senin rızanı gözeten, her halimizi, her davranışımızı Kur'an ve peygamber ahlakıyla ahlaklandır. Bizi her türlü sıkıntılardan, kötülüklerden muhafaza eyle. Ey her şeyin iç yüzünden gizli tarafından haberdar olan, El-Habir olan Allah'ım, dünyada ve yeryüzünde, kainatta hiçbir şey senden habersiz değildir. Her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Kün feyekün emrinle her şeyi yoktan var ettin, her şeye hükmeden sensin. Rabbimiz, dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz bütün sıkıntılarımızı, bütün zorluklarımızı kolay eyle, bütün dert ve kederlerimizi bizden gider, niyazlarımızı, dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Ey yumuşak davranan, hilmi çok olan, el-halim olan Allah'ım, Rabbimiz, kusurlarımıza karşı bize merhamet eyle, kusurlarımızdan, günahlarımızdan dolayı bize kıtlık verme, bize fakirlik verme, bizi isyana düşürme. Rabbimiz, El-Halim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Dünya ve ahirette bize halim bir şekilde merhamet ve rahmetinle davran, bizi her türlü gazabından muhafaza eyle Allah'ım.
Pek azametli olan ve büyük olan, El-Azim olan Yüce Rabbimiz, El-Azim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Şu anda yeryüzünde zulüm gören, Gazze'de ve diğer bütün Müslüman beldelerde zulüm gören mümin kardeşlerimize inayet eyle, onların güçlerini arttır, kafirleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Rabbimiz Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, Azim ismi şerifinle onları aziz eyle Allah'ım. Ey çok bağışlayan, mağfireti çok olan, El-Gafur olan Rabbimiz, El-Gafur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün günahlarımızı El-Gafur ismi şerifinle mağfiret eyle, bağışla. Rabbimiz, bize mağfiret edecek olan ancak ve ancak sensin. Bize Rahman ve Rahim, El-Gafur ismi şerifin hürmetine mağfiret eyle. Ey kendi rızası için yapılan iyi işleri ziyadesiyle mükafatlandıran, Eşşekur olan Yüce Rabbimiz, Eşşekur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Eşşekur isminin sırlarına hepimizi nasipdar eyle. Eşşekur ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri daima nimetlerine şükreden salihlerden eyle. Her türlü nankörlükten ve isyandan hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, yaptığımız şükürler vesilesiyle ayet-i kerimede de buyuruyorsun, şükredin nimetlerimi arttırayım buyuruyorsun. Biz de her daim sana şükrediyoruz. Rabbimiz, aramızda geçim darlığı çeken, sıkıntı çeken bütün mümin kardeşlerimize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Rabbimiz nimetlerini üstümüzde daim eyle, rızkımızı bereketlendir, bizi her türlü yokluktan, kıtlıktan, darlıktan muhafaza eyle. Ey çok yüce, pek yüksek olan, Ali olan yüce Rabbimiz, bizi bütün sıkıntılarımızdan gider, ahirette de hesabını kolay veren müminlerden eyle bizleri. Ey büyüklüğünde hudud olmayan El-Kebir olan Allah'ım, sonsuz kudret sahibi, güç ve kuvvet sahibi sensin. Her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin. Her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin. Rabbimiz El-Kebir ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün sıkıntılarımızı gider Allah'ım.
Hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.